Merhaba. Hoş geldiniz Balküplerin kanalıma. Hoş geldiniz. Dur ışığa geçelim, yüzümü görmüyorsunuz. Affedersiniz. Sesim gelmiyor olabilir. Mahalledeyim. Çok kısık sesle konuşmam gerekiyor. Şarkılı yerden yüksek oynayacağız.
Şilo.
Şimdi şu kardeşlerimiz de burada.
Gerizekalı kardeşlerimiz gibi yapalım. Evet.
Şimdi hadi.
Karpuz.
Küçüklere be olmuyor.
Annemin telefonundan da şarkı açalım mı?
Hayır.
Hayır.
Şarkı aratmak yok.
Altı yani adı üst.
Yasak. Hile yaparsanız 3 kopya hakkı var. O hile yapanlardan o 3 kopya hakkını alırım. Zincirleme yok.
Ya gelme. Yapacağım işi
Hadi başlayalım artık, hadi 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 hadi.
Zincirleme yok. Ebe misin değil misin?
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. 5 turda bir ebe değiştireceğimiz için.
Tamam, ben kazandım, sen neresin?
Tamam, ben ebeyim.
Ben babam.
Okey. Geçin karşıya.
Tamam. Ama dur. Terliğim da.
Hadi. Çınar karşıya geç.
Geçiyorum acaba. 2 dakika bekleyin.
Bekliyorum hadi. Haydi.
1, 2, 3, başladı.
Yüzümü görmüyor olabilirsiniz. Aa, kolum acıyor. <laughs> Perfect. Hayır kapat. Dis yerim.
Hayır.
Telif yerim.
Sarışınlar mı istiyor seni görmek, ciddi misin?
Tamam.
Kapatın. Ha şimdi.
Hadi başlayalım.
A harfiyle şarkı.
Telif
Ankara'nın bağları
Geç.
Acılar eğmiyor.
Geç.
Korkmuyorum. Arada bir alfaya satıyorum. Aldanırım.
Aldanırım.
Yanarım.
Sana aldanırım.
Aldan. Sen şarkı yapayım.
K ile şarkı.
Karpuz boydum boydum.
<laughs> Geç.
K-drama şarkısı.
K-drama şarkısı diye bir şey yok.
Öyle bir şarkı mı var oğlum?
K-drama diye bir şarkı var.
Yok. Ha.
Karpuz koydum koydum.
Onu ablan söyledi.
Kaka mı diyelim? Kaka şarkısı.
Şey, kaka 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 kaka.
Geçebilir mi? Kaka kaka. Öyle bir şarkı var. Ben sana kopya vereyim, bir tane biliyorum.
Kara üzüm.
Kara üzüm hop ben seni.
Kara üzüm.
Ley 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 ley.
Ley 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 canı.
Hadi hadi.
Bizim periler bir saniye. Araba geliyor. Kenarda bekleyin.
Saat 19.50 bu arada.
Tamam al.
Kızlar vallahi perfect.
Ezileceğiniz geri zekalı mısınız oğlum siz?
<laughs> Deliyiz oğlum, biz deliyiz deliyiz.
Harbi.
Arabanın önüne dikildim de.
Haftada 5 gün ben.
Abi bu arada çok normal. Bu anormal karşılıyor her şeyi.
Hayır. Evet anormal çünkü.
Diyorum ki ben deliyim diyorum. Anormalsin diyor oğlum diyor. Sen niye sosyopatsın diyor bana.
Şöyle cezayı açalım mı?
Hayır kapatın. Dis yiyeceğim ya. Dis yiyeceğim. Telif yiyeceğim sizin yüzünüzden.
Ablamız telif yemekten korkuyor.
Telif yersem bir hafta kanalı kullanamıyorum. Geç lan karşıya.
Argo kullandığım için özür.
Oğlum arkadaşlarımızın arkadaşlarımızın ve arkadaşlarımız yanımızdayken adlarını kullanabiliriz, kardeşlerimizi de kullanabiliriz.
Özür yaparken böyle <laughs> yaptım.
Abartı o kadar değil. İsim de kullanmıyorum. Abim gel gel.
Abi, ağlat, ağlat, ağlat.
Gel geç. Bu motorda ara gaz yok ablam.
Hadi sen artık.
D ile şarkı.
De.
DL mi?
Deniz.
Kankam arıyor.
Karadeniz.
Bir dakika.
Akdeniz akşamları.
Efendim.
Kaç dedin, D mi?
Tamam.
A. A. Ya ben dağılış.
Tamam.
Dünya şarkısı.
Ya Çınar istedi.
Tamam.
Dünya.
Çınar koy bisikletine gidiyoruz.
Dünya dön. Dünya dönme şarkısı. Dünya dönsün. Abla biliyorsun ya.
Gözleri derya deniz, dudu dudu dilleri kaliteli.
Onu biliyorsun değil mi abla? Söyledim. Dünya şarkısını.
Dön dünya.
İşte o işte, o işte.
Saçma sapan hareketler yapıyorsun mal mal.
Tamam. Çok kısa oldu bu video.
Mehmet Arda. Hayır daha video başlamadı.
Ara başladı bile.
Mehmet Arda sen de benim kamyonu getir.
Çınar istiyorsan koy. Biz ablanla beraber çeke koyalım.
Tamam.
Hayır git koy.
Arkadaşlar
Çekmeyeceğim bir şey.
Ne oldu? Niye sinirim bozuldu? Hayrola?
Salak salak. Kim bu ya?
boşta ben şey
Ay Züleyha Hoca da bir şeyi paylaşıyor. Bir şey oğlunu paylaşıyor.
At niye veriyorsun geri zekalı?
<laughs>
O kim lan yanındaki?
Acaba? Abisi.
O Samet o kadar kilo mu almış?
<laughs> Ben de öyle.
Adını niye verdin? Ay.
Salak mı bu?
Saçmalamış.
Neyse dönecek.
Kafaya takmıyorum. Arkamdan kazık vuranlara bir bay bay çekiyorum. Beni bıçaklayan yarın bir gün farklı kişileri de bıçaklar. Şimdiden hayra selamet olsun. Sizi kafaya takmıyorum.
Hayır selam.
Size söyleyecek bir kelime bulamadığım için saçmalamış olabilirim. Kafaya takmamamın nedeni
Biz ergen miyiz?
saçma bir nedenden kazıklaması olabilir. Yani ergen ergen davranışlar sergiliyor. Hayır, ergen dediğime de bakmayın.
Peki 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 peki.
4. 5. sınıf gibi davranıyor yani.
7. sınıf not geç.
Niye değil?
Dipnot yani. Öyle davranıyorum.
Yo bir gün.
Ha madem kazık vuruyorsun niye videolarımı izlemeye devam ediyorsun? Bu da buradan sana bir soru. Eğer ki bu videoyu izlersen. Videolarımı izleme istemiyorum. Her videomun altına da gelip bir yorum atma. Sen linç attıkça ben abone kasıyorum.
Uğraşma benimle. Şöyle tutayım mı? Güzel çıkıyor mu?
Evet.
Ben de çıkacağım, ben de çıkacağım, ben de çıkacağım. Cin gibi çıkıyorum sonra ya.
Bak. Senin yerine benim yanımda çok değerli bir arkadaşım var.
<laughs>
Sinirimi bozdu ya. Lan ne yaptın?
Lan parmağımı kıydım.
Bizim U dönüşü.
<laughs> Dur bekle, ben de çıkacağım. Küçük, ay, küçük gözüküyorum yanınca.
Eğileyim mi kanka kısa gözükmek için?
Hayır o kadar da değil, abartma.
Merdivenden düştü.
Nasıl becerdin onu?
Hayır. Yukarı açık değildi. Aşağı kapalıymış.
Au.
Ondan sonra çok pis düştü.
Tamam hadi gidelim artık eve, bitti.
Bu görüyormuşmuş.
Hadi bay bay.
Hadi.
Çınar sen de benim bisiklet.
Bay bay öptüm.
Ay hala duruyorsunuz siz burada.
Görüşürüz. Bir daha ne zaman video atarım?
Allah bilir.
Yarın belki gelebilir. Yarın şu dışarı çıkarsa. Tek video atmayı sevmiyorum.
Bir dakika.
Tek buna kışkırtma yaparsam tek video çekerim. O kışkırtma da ne zaman gelecek bilmiyorum gerçekten. Kışkırtma yapacağım. Hatta doğum gününde yapacağım. 1 Nisan. Yani şaka gününde doğduğu için.
Bu arada Ocak ayında büyük ihtimalle bir video gelecek. Net yüzde.
Ocak ayında.
Video gelecek ya.
Ben orada böyle çok gıcık olursam yani.
İstiyorsan bana şey. Ocak ayında ne videosu gelecek?
Pasta yapacağız ya.
Ha doğru. Ay unuttum ben onu.
Tamam hadi bay bay, ben gidiyorum.
Evet Ocak. Hadi ben de gidiyorum zaten. Apartmana gireceğim. İnşallah başlık koymayı unutmam. Başlık koymayı unuttuğum zaman adresim <laughs> gözüküyor çünkü.
O zaman bilerek koyabilirsin.
Koyacağım çünkü adresimi bulmanızı istemem. Öptüm.